Şimdikinden iyi olabilirdi Johnny ya. Ya şu LeBlanc'ı böyle bırakmazdım, onu söyleyeyim ama yani.
Şu LeBlanc senelerden beri bu LeBlanc ama.
Ama bak sayısal olarak bu arada hakikaten LeBlanc'ın öyle bir yetenek seti var ki sayısı olarak dengelemeniz gerekiyor mecburen. Yani bu en güçsüz hali demeyelim buna da.
Yıllardan beri geçmişe baktığımızda. Öyle.
Yok bir ara şey dönemi çok kötüydü.
Hasar anlamında öyle.
Hani ilk Q'su mu'su değişti. Q'yla minyon temizleme mekaniği haline getirmişlerdi ya.
Hı hı. İyiydi o zaman bu arada.
Ama adam kesemiyordu o zaman. O zaman şimdiki Ryze gibiydi.
O zaman ama patır patır minyon kesiyordu.
Dive'ı hazırladılar.
Üst koridora Closer geliyor.
Güzel hazırladı Someday.
Üst orman kampından hiçbir şey almadı Closer. Direkt geldi buraya. Kule birinin tanklamasını bekliyor burada iki tarafta. Someday kuleyi tankta sıçratmak zorunda.
Someday.
Sıçrayı kullanıyor Closer. Closer son vuruşu yapmadı
Closer öldü.
Aa!
ama.
Ya minyonların içine girmesi bu arada işleri bayağı zorlaştırdı.
O son andaki iyileştirmeyle beraberdi.
Bu arada alt koridorda bir 2-2 var. Sıçra kullanıldığını gördük orada Utopon. Buradan çıkamayacak. Işından geliyor şimdi DFM tarafından. FBI yakalanacak burada. Sarı kartını da çekti. Araya geri dönüş skorunu aldı. Geng'in canı çok az şimdi ışından. 100 Thieves'tan ama Abbedagge gelmeden Huhi.
Hatta bayağı rahat.
Şimdi üst koridor ışından ulti kullanıldı Arya tarafından. Kendisi de ultiyi bıraktı. Someday minyonları temizlemek adına İskorbito çareyi de kullanıyor. Kuleye düşmeyecek evi.
Bu nasıl oldu ya? Duvara çarpılmış olması gerekiyordu orada Beraga.
Gittiği yerde sersemliyor ya da sersemlemiyorsa, yani duvara çarpmıyorsa hiç sersemlemiyor.
Hiç itemedi bile ama yani. Hiç değmedi. Hani orada da itmedi.
Alamet etrafında bir savaş izleyebiliriz bu arada. FBI de buraya doğru yaklaştı. Closer eviyle birebir yapıyor haritanın üst tarafında. Someday biraz geç geldi yardıma.
Yaz evin geldi ultisi.
Huhu araya girdi gibi iki kişi havaya savurdu. Şimdi Abbedagge içeri girecek. Miss Fortune'dan mermi manyağı geliyor. FBI çok fazla aldı mermi manyağından. İlk skor geldi. Alamet de düştü burada. Closer tarafından alınıyor Alamet. Evi ultisiyle birlikte hala hayatta. Yan tarafta Arya. Bu arada Abbedagge skorunu getirdi. Evi Closer onun üzerinde ama.
Aa!
Bu belirleyici bir savaş olabilir. Üst koridora.
Merhaba.
Sarı kartı. İskorbütü çareyi.
Galiba yoktu portakal.
Gerçekten yok mu yoksa bekletiyor mu?
Portakal'ın neden?
Neyi bekletiyor acaba?
Belli ki yokmuş.
Yokmuş.
Peki neye kullandı?
Mesafe geldi Arya kullandı, biz mi görmedik? Erken mi kullandı ya da bilmiyorum ama kullanılmadı diye gördük ve ya kaçabilirdi oysa ki o durumda.
Ya ben sesi de duyamadım. Güzel bir tuzak olabilir. Genge sıçrası var.
Şimdi Abbedagge üzerine sarı kart geliyor. Hemen mermi manyağı. Yani bu kitle kontrolden çıkış yok.
Temiz.
O kadar rahat bir skor oldu ki bu. Twisted Fate ultileri şu ana kadar çok iyi kullanılıyor aslında.
Tam görüşün ucunda. Aynen. Herkes üstte bekliyordu muhtemelen. Abbedagge dahil olmak üzere.
Burada yatış maçındayım. <laughs>
Alamet de ikinci alamete 100 Thieves'e gidiyor.
Yine bırakıldı bu arada. <laughs> Yine bırakıldı. Beyond
Beyond
O bu
oynamadı.
oynadı.
arada size bölüyorum çünkü orta koridora yine bir Arya'dan hamle.
Oynadı.
Önce sarı kart sonra hep buz.
Ama nereye kaçacaklar, öyle bir durum var.
Bakalım. Abbedagge Utopon'u yakalayacaktı Utopon'dan sıçra. Şimdi Huhi araya giriyor. Huhi ultiyi de açtı. Huhi'nin üzerine çok fazla kitle kontrol.
We feda.
Huhi'yi bırakacaklar burada. Bayağı bir zaman kazandırır takım arkadaşlarına.
Onu da MF'e bıraktı.
Ama kendisi düşüyor.
Support life.
FBI bu arada yavaşlatılırsa onun da başı dertte olabilir.
Şimdi yavaşlatıldı.
Evet.
Arındır kullandı yavaşlatmaya.
<laughs> Yalnız geliyor. TF geliyor.
Ama Arya mı geliyor? Evet. Bu sefer de orta koridorda
Sarı kart.
Zık.
arındır olmadığını biliyor. Hemen sıçra sarı kart. Hep buz.
New new.
Ve devamında da skor. Bir de yavaşlatmaya kitle kontrol değil dersiniz.
Galiba Tryndamere. <laughs>
Saymazsınız kitle kontrolden. Al işte.
Biz öyle bir şey demedik.
Diyorsunuz.
Aynı şekilde aynı hamleleri yaparak domine etmeye devam ediyor.
Yine kullanılan bir ulti görüyor şimdi. Bakalım bu sefer gidecek mi kimsenin üstüne? Hala bekliyor.
Geliyor.
Sarı kartı Closer'a gönderdi.
Geldi.
Oo, hareket edemedi.
Yani Leon ultisi üzerine mermi manyağı dediğin gibi yaklaşık bir 4 saniyelik kitle kontrol. Işından da kullanılıyor.
Ama geri kaçıyorlar. Boşa gitti dışından.
Abbedagge de çıkmak durumunda kalacak.
Ya Bedage'yi sattık, öldürdük mü şimdi?
Şimdi Evi onun peşinde. Rakiplerini bir an olsun durdurdu. Abbedagge Tryndamere ultisini gasp ediyor ama.
Late'e de gidiyoruz yavaş yavaş. Hani olur mu?
Şey de var abi. Someday FF go next mid diff. Abbedagge'de FF go next team diff yazıyor abi şu anda. Yine geliyor TF ultisi.
Bu arada bu sefer de Abbedagge için geliyor Arya. Hep buzda kullanıyor. Yan taraftan Steel.
Oo.
Bu sefer bastı ultiye.
Üzerine gitti Abbedagge'nin.
Oo!
Yalnız Abbedagge hayatta kalabilecek mi son anda bir kronometre? Ama oradan çıkış çok zor görünüyor. Mermi manyağından da
Abi ulti denemedi.
Ulti nereye gitti?
uzaklaştı Leon ultisi. Gang aldı orada skoru. Evi rakiplerin üzerine koşuyor ama o da erkenden ulti kullanmak durumunda kaldı ama istediğini aldı zaten burada DFM. Abbedagge'nin gelmesine 6 saniye var ve ışınlanı var Abbedagge'nin.
Çaldı bile, çaldı çaldı.
Ve Baron'u bıraktılar. Baron'u bırakıp savaşa girmek istediler. FBI yan taraftan vuruyor. FBI görünmez bir şekilde uzaklaştı.
İyi oldu.
Işından geliyor şimdi oraya. Baron resetlendi tamamen. Closer hala bekliyor. Closer'dan bir tekme. Geng'i fırlattı ama istediği bu değildi aslında Closer'ın yine de. Birebir bir değişim izledik burada. Evin ultisi gelmek üzere. Evin ultisi gelmeden saniyeler kala düşürmeyi başardılar onları.
DFM tarafı direkt savaş denerler ve Tryndamere ultisi yokken ölen bir Tryndamere gördük. Bu arada bu tekmeyi kesinlikle tasvip etmiyorum. Galiba MF'a atmaya çalıştı.
Evet, muhtemelen.
Tutturamadı karambolde. TF ultisi yok. Hayalet bastı.
Sıçra ile birlikte hep buz geldi. Yavaşlattı Don'u. Şimdi zinciri. Keşke ilk zincir mi atsaydı acaba? Twisted Fate ultisi gasp ediliyor oradan yan taraftan Huhi geldi.
Hui.
O skoru istiyorlar.
Oo.
Ulti de kullanıldı burada FBI'den.
Oo.
O buraya kadar altın isteniyor.
Her şey 950 altın için.
Kime gidecek? Buraya kadar altın FBI'ye gidecek.
Kaysa. <laughs>
Ama çok iyi mermi hasar geldi.
Closer öldü.
Orada Closer durdurmaya çalışırken Utopon'un kendisi düşüyor. Görüş küresi kullanıyor 100 Thieves tarafından. Gangplank ultisi. Baron'u bırakacaklar muhtemelen, yetişemeyecekler ama savaş istiyorlar burada. Utopon'un ultisi gasp edildi orada. Şimdi mermi manyağı kullanılıyor. Steel sıçramak zorunda. Evi oradan uzaklaştı.
Güzel ulti.
Araya giren bir isim var. Arya daha doğrusu takım arkadaşlarının yanına geldi. Yalnız Abbedagge'nin üst koridorda olduğunu gördüler.
Hadi bakalım.
Arya'dan kullanılan bu ulti Zhonya'sı olduğu için kendini çok rahat hissediyor. Şimdi Abbedagge ışından da katıldı buraya.
Abbedagge geliyor. Yalnız bölündü 100 Thieves.
Closer takımından bayağı bir uzaklaştı nedense. Closer kronometreyi kullanıyor. Buraya yaklaşamadı bir türlü 100 Thieves oyuncuları. Closer düşecek. Düşmeden önce tekmeyi kullandı. Savaş ikiye bölünmüş durumda. Abbedagge'nin üzerinde Tryndamere ultisi var. Miss Fortune Mermi Manyağı ile birlikte çok rahat bir skor aldı ve FBI'yi düşürüyor.
Oo, Kaysa gitti.
Toplamda 3 skor. Dördüncü de burada Abbedagge olacak. Burada Tryndamere ultisiyle biraz daha hayatta kaldı Abbedagge ama Closer neden oraya gitti?
Takımı takip edemedi. Tek başına kaldı. Yani koruma güdüsü atacak kimse kalmadı menzilde.
Sıçrası da yeni mi geldi acaba Closer'ın? Çünkü Baron Savaşı'nda yaklaşık 3 dakikası falan vardı sıçrasının. 10 saniye sonra Closer gelecek. FBI'ye 18 saniye var. Huhi biraz yavaşlatmak istiyor Evi'yi burada. Ama inhibitörü alacak gibi görünüyor Evi. Huhi zaman kazanmaya devam ediyor. <laughs> Korudu inhibitörü.
Yani aldırmadı.
Salmadı ya, salmadı.
<laughs> Nasıl geldi?
Bakalım. Twisted ultisi kullanıldı ama yakın buraya Closer ve Abbedagge. Burada neler oluyor? Huhi yarı canını kaybetti şimdiden. Yine uzaklaştırdı Evi'yi. Tabi hala Huhi'nin kullanabileceği bir ulti var.
Herkes geliyor. 100 Thieves'de.
Yalnız burada yakalandı. Ultiyi çok erken kullanmak durumunda kaldı. Saçar tohumu da alıyordu Huhi. Takım arkadaşlarına doğru gitti. Yalnız teklenen bir FBI.
Oo.
Yani bir sonraki oyuna mı saklıyor sıçrayı diyeceğim FBI ama.
Ama o kronometre. Ya o pozisyonda belki kaçamazdı da burada takım arkadaşlarının yanında bence hayatta kalabilirdi.
En az 35 saniye bir kişi eksik savunmak durumunda kalacak 100 Thieves. Üst koridordan minyonları evi getiriyor. Orta koridordaki inhibitör düştü.
Şey hissediliyor ama ya. İddiaları kalmayınca disiplin de birazcık gitmiş gibi hissettiriyor şu an 100 Thieves tarafında.
Üst koridordaki inhibitör düştü. 15 saniye var. Şimdi agresif bir oyun. Samney'in üzerine odaklandılar. Üst koridorda çare kurtardı onu. Araya giren bir Huhi var. <laughs> Yalnız gelişine gönderdi. Steel tam ayağına oturdu. Zonya'yı biraz geç kullandı. Abbedagge düşecek gibi görünüyor. Son anda sıçrayla uzaklaştı ama ilk Nexus Kulesi düşüyor burada. Someday ve Closer uzaklaştırdılar burada DFM'i.
FBI geliyor.
Şimdi 100 Thieves çıktığı gibi Baron'a başlıyor. Ya Huhi evi oyun oynatmıyor resmen. Abbedagge yalnız kötü pozisyonda kalmış olabilir. Yakın menzilde kalıp bir an önce evin ultisini açtırmak istiyor. İlk evi açtı ultiyi. Abbedagge de şimdi açtı. Evi oradan çıkması biraz zor. FBI'den kullanılan bir sıçra var, ultisinin bitmesini bekledi. Ve buraya kadar altına aldı ama Abbedagge'nin canı yok. Sadece Abbedagge'nin dönüp ışından kullanması belki de burada işleri değiştirebilirdi ama herkes üstüne dönünce 100 Thieves'de DFM Baron alıyor dakika 41'de.
Ya şu dakikada şeyde...
2 inhibitör yok.
Burada Okyanus ruhu alınıyor ama DFM önlerinde sadece bir tane Nexus Kulesi var. Burada minyonları hemen önde karşılıyor Someday. Huhi'nin pozisyonu çok iyi. Gangplank ultisi bırakıldı oraya. Yutopon'un üzerine doğru gidiyor Huhi.
Ay!
Yutopon yakalandı. Erken bir sıçra kullanıyor. Şimdi Huhi havaya savurdu onu. Anında onun üzerine gitti FBI. Koruyucu meleğine girdi. Şimdi Yutopon. Onun başında bekliyorlar. FBI üzerine kullanılan bitkinlik var. Yutopon'dan hasar çok fazla geldi ama yeterli olmadı FBI'yi düşürmek için. FBI vurmaya devam ediyor. Evi onu aldı. Onda da koruyucu melek devrede. Zonya kullanan bir Abbedagge var. Çok az canla. FBI hayata geri döndü. Aryadan kullanılan bir sarı kart. Steel'in üzerinde FBI son vuruşu yapmadı bir türlü. Closer bitirdi işi. Closer'ın koruyucu meleği var. Sarı kartını çekip hemen uzaklaştı Arya oradan. Oyun yine bitmedi. Ama Nexus Kulesi düştü.
Hadi bakalım.
Şimdi sahne ikiye bölündü. 100 Thieves Baron'u bıraktı. Direkt olarak oraya doğru ilerliyorlar. Hani 3 atıyordu? Hani 3 atıyordu?
5, 6, 7,
Aa, yetenek atmadan.
Ya yine de atmadı,
10.
Ya yetenek atmadan.
yine de atmadı. Yalnız ışınlanlar da kullanılıyor. Direkt olarak Nexus'a odaklandılar. Evinin daha ultisi var.
Bitmeyecek, bitmeyecek.
Zonya kullanıyor. Evi'ye bir tekme geldi orada. İlk önce Twisted Fate alındı.
Geldi de. Aa, çeşme.
Çeşmeye itildi orada. Evi çeşmede. Çok susamış olmalı. Diğer tarafta Miss Fortune ultisi bozuldu. Yoksa 100 Thieves buradan maçı mı kazanacak? Katliam Ama gidiyorlar. Yutopon can yeniliyor ama yeterli olmuyor. Koruyucu meleğine girdi Yutopon. Skor vermeden alınan 5 skor. Biter mi bu maç? 60 saniye ölüm süreleri. En erken ismin gelmesi 25 saniye var.
Yufoni, şu büyücüyü görüyor musun?
Bitti bu maç. Bitti bu maç. Bitti.
O büyücü şu anda maçı
Ya büyücüyü
Arkada tek
alan.
boş ver.
başına.
Geldi yeni minyon dalgası. Ne yapacaksın büyücüyü?
O büyücü o iki kulenin hızlı düşmesini sağladı.
<laughs> Adam büyücü seviyor belki. Allah Allah ya. Niye bozuyorsun çocuğu? Ve bitti. Yufoni. Gerçekten bitiyor maç.
Böyle mi bitecekti?
49 dakikanın sonucunda 100 Thieves galibiyete ulaştı ama DFM mi siz kazanın dedi acaba?
<laughs> Ayıp olmasın diye.
Bazı şeylerin açıklaması yok.
<laughs>
<laughs>
<laughs>